Oy korona korona, çıktım dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktım buruna diyerek başlıyorum. Evet. Bunu diyerek başladım videoya. 6 ay önce bile şey kaç kupaydım, şimdi kaç kupayım ya? 500 kupa atlamışım. Ama öbür hesapta 11.000 kupa oldu. Aha. Yıldız Jack'i çıkarmış. Neyse. Evet. Bugün %100 dislike alacak bir video. Evet, bu video %100 alacak. Çünkü çok saçma, gece 2. Hop hop hop. Beni alabilir ha. Aha kaç. Yıldız Jack'i çünkü ilk levelde 1300 gibi bir şey oluyor. Hayır. Oo, öldürdüm be. Şuna bak. Allah bismillah. Ben bıktım ya. Bu ne ya? Neyse, başka bir karakter alacağım. 32 verdi. Rosa mı alsam? Rosa'yı yükselteceğim. Rosa'yı alacağım. Ben o kadar konuşamıyorum. Ve konuşacak zaten bir şey de bulamıyorum. Uzaktan eğitim başladı. Evde sıkılıyoruz. Dışarı çıkabilsem Pokemon Go oynayacağım. Ama çıkamıyorum. Telefonuma daha yeni Pokemon Go indirdim. Telefon kaldırıyor diye. Bir onu kaldırıyordu ki zaten. 10 megabaytlık bir şey. Bu arada bedavaya indirdim. Zaten ben paralı olan oyunları da bedavaya indirdim. Ama bir uygulama sayesinde. Evet. Ana. Aha. Aha. Hayır. Lan gel lan. Hoppa, 6 tane topladım. Gel bakayım sen benim yakınıma. Hadi ve birinciyim.
Uzayda ben tablette 500 kupaydım değil mi? Ben sürekli tabletten bahsediyorum. Ne bu tablet, tablet, tablet. Aa, 176 verdi. İki kutum birikti. Dıt dıt dıt. Ben bundan sonra kutu biriktireceğim. Açınca da karakter çıkmalı. Çünkü karakter oranım fazla. Bu arada hastayım. Allah bismillah. Ne oluyor? Bekle ama ya. Bana ne? Bana ne? Bana ne ya? -3 yedim. Öf. Oynayacağım. İnşallah bununla kazanırım. 2500'lük hesapta kazanmama ihtimalim yok. Ama ben kazanamadım. İşte böyle bir malım ben. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoppa, onu aldım. Colt'la iyi oynuyorum. Çünkü Colt iyi vuruyor ve uzaktan vuruyor. Bence efsanevi olması gerekli Colt. 60 ve 60 kupaya koymaları da bir ilginç ha Colt. Ultisini sadece seviyorum. Menzili biraz daha kalın olabilirdi ultide. Evet. Ultisini gerçekten seviyorum. Yön de değiştirebiliyorsun. Değiştiremiyorsun. İki kat jeton etkinliği mi vardı lan? Görmedim valla. 3 kutu biriktirdim. Videonun sonunda bunları açacağım. 5 dakika oldu. Video ne ara 5 dakika oldu? Aslında ben 7 dakika gibi düşünüyordum. Hadi alırım o El Primo'yu. Sahip çıkalım dedeye. Sokaklarda yatıyor. Oy korona korona. Çıktım dünya turuna. Bize gelsen ne yazar? Maske taktık buruna. Allah bismillah. Ne biçim bir yerden çıkıyorsun abi ya.
Evet, video çok saçma. 6 dakika. Ben tam olarak saniyesine bakmadım videonun. O yüzden 6 dakika ne ara oldu diyebilirim. Hop. Hop, ben salak değilim. Sana kutuyu açtıracak değilim ben. Mal değilim. Hayır. Hayır. Hadi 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 hadi. Hayır. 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 Hayır diyen papağanım ben artık. Aa, yön değiştirebiliyor musun lan? Uzun zamandır 500 kupa yaptığım için oynamıyorum ama bu şey yapacağım. Lan. Hayır. Meteor gelmeseydi belki gerçekten. Meteor niye geliyorsun? Şuradan bir meteora şerefsiz demek üzerine bir like atarsanız büyük ihtimalle siz dislike atıp şerefleneceksiniz bu video. Koç Mike 5 gün sonra gelecek değil mi? 4 gün falan. Bilmiyorum tam. 4 gün sonra gelecek diye hatırlıyorum ben. Videonun ikisi de çekti. Gecenin ikisinde çektiğim için videoyu. Hadi gel. Hadi gel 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 gel. Şu ana kadar geldiğim tüm kupaları keşke Shelly ile kassaydım. 2500 kupa yapacaktım Shelly'yi belki de. Evet, zaten 2500 kupa olduğuma göre 2500 kupa yapardım Shelly'yi. Keşke tüm kupalarımı bula ekleyebilsem. Çünkü ben bunu iyi oynayamıyorum biraz. Tabletimde yeni rütbe ama iyi oynayamıyorum sayıyorum. Çünkü bu maçta yenildim. Birkaç önceki maçta yenildim. Hayır hayır hayır. Lan 0 tane toplamış Shelly mi kaldı? Ama o beni yenebilir çünkü 1200 canımda kaldı. Lan oğlum bu ne? 825 canım kaldı. Ve kurtulamıyor. Ya Allahu Ekber ya. Nasıl lan? 12 rütbe yaptık oldu. Gerçekten mi? Vay anasını.
Vay anasını sayın seyirciler. Oha, altı kutu, altı kutu, evet. Sonunda. Evet, aldım. İnşallah bunda birinci olup o 82'yi de alıp videoyu bitiririm. Ama videoya daha noktayı koyamadım. Evet, biraz daha sessiz konuşmalıyım. Çünkü gecenin ikisi olduğu için kardeşim uyuyor. Ha bekle. Hayır bekle. Bismillah. Ya kaç kere çıktı bu ya? Hadi. Hayır, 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 hayır. Ya Bismillah ya. Ben ne diyorum, ne oluyor, birinci olurum inşallah diyor. Bu birinci olmamamı istiyor ya. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasan o öğütleri, burada köler olur. TikTok'tan öğrendim bu şarkıyı. TikTok çok saçmadı. Ne kafiyeli bir şey bu. Ay Rico beni öldü. Rico beni %100 öldü yanına gitseydim. Of. O beni vurabiliyor çünkü onun menzili benden uzun kanka. Oha! Şeki var. Lan yürüyüşü dondu koltuğun. Bak. Daha sessiz. Bakar mısın ya? Koltuğun yürüyüşü dondu. Gel. Gel lan. Jesi. Bir şeki var, bir jesi var. Bunlar ikiz mi anlamıyorum ki. Hadi vur. Sabah adam kendi kendine. Benden. Hem de adamın canı 230'du. Hayır ya. Neyse bu zaten olmayacak. Ama rütbe atlatabilir. Oh. 220 kupa yok. Tamam, ben bunları açıp videoyu bitireyim. Ya bir şey çıkmadı ki zaten. Çıkmadı. Ya ne zamandır bana karakter vermiyor ya. Hadi bas. Hadi gözünü seveyim bari bundan ver. Hadi. Hissettim bir an.
Doli. Hadi. Aa, bundan ver. Ya hiçbir kutudan niye karakter vermiyor bana ya? Niye bana karakter vermiyor abi? Ben kazanamadım. Tabi. Tabi ben kazanamadım. Hava atıyor. Ben görüyorum ben. Benim sinirim bozuluyor o zaman. TikTok'ta hava atanları buradan kınıyorum. Evet, çok kötü bir şey. Oğlum ne var kardeşim, niye hava atıyorsun? Aa, Michael güçlendirdi. Neyse, bu videoda bu kadar. Like atmayı tam tersini yapacaksınız biliyor. Abone olmayı ve yorum yazmamayı unutun. Unutmayın. Ha, yorum yazmamayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Evet. Hadi görüşürüz. Hadi.